Tamamdır. Benim
Tamam ben daha yapmadım. Aha geldi biri karşı. Almanya geldi kanka.
geldik.
Geldi mi?
İngiltere mi? İngiltere'yi değişsin ya. Adama değil.
Söyle yaz. Yazdın mı?
Tamam.
Şu an
Tamam dedi tamam. Başla.
başlanmıyor. Yine sen açıksın ya ünlem işaretinde.
Tamam şimdi.
Bakıyorum. Açmıyor.
Ya bir tek sende nasıl oluyor bu ya?
Şu şey var ya, nükleer şeyi kapatsana. Kanka şey var ya, son ölüm şeyini kapat.
Ne öyle bir şey?
Bak ben kapattım ya, bak bende yok şu an. Onu yok et. Ha o çift bombayı onu yok et. Ha. Bırak bir. Adam ünlem işaretinde bekle.
Dur dur.
Ama bir şeyler indiriyor oğlum o yüzden.
Hı hı.
İkisi de Almanya olmuş yalnız ha.
Tamam ya o İngiltere olmasının iyidir.
Seni yine indir. Ne oluyor lan sana?
Ya adam yüzünden adam. Geri zekalı yüzünden habire değiştiriyor bir şeyler. Bizi indiriyoruz o yüzden.
Bak yine açtı bak.
Tamam başla.
Warning diyor kankayla. Commander mod VIP diyor. Mob? Mod? Ha. No mod diyorum.
Tamam.
Bakıyor. Adam yine açtı. Ya bir siktir git, kapat şunu ya. Allah Allah. No mod diyorum, yine olmuyor ya.
Başla.
Bir saniye.
Başlamıyor musun harbiden ya?
Başlamıyor kanka lan, ne oluyor?
Hı. İndiriyoruz bekle. Ama sokacağım senin gibi Fenrir'e.
Abi.
Tövbe estağfurullah.
Basış.
Okyanın geri zekalısı ya. Yarım saattir aynı şeyi yapıyor. Bir durmadı götünün üstünde ibne.
Aha.
Başlat.
Başlamıyor kanka ya, anlamadım ki. More party diyor. Party. Ne demek o? Şey map'tan mı yapıyor acaba? Dur.
Daha fazla takım diyor. Ne demek istedi anlamadım. Sen bana şeyli atamıyor musun?
Şöyle yapayım. Neyli kanka?
Liderliği.
Atamıyorum herhalde, dur. Bu ne lan? Al. Oldu mu?
Yok. Sen çık. Sen çık tamam mı? Çıktıktan sonra bana atar büyük ihtimal.
Çıktım. Attı mı? Attı mı?
Bug yedik lan. Oha crash yedi oyun.
Nasıl crash yedi? Herkes çıktı. Kur sen.
Oyun crash yedi crash. Attı oyundan.
Bildiğin kapattı oyunu yani.
Heh.
Sen de.
Evet.
Yuh.
Onlarda da öyle olmuştu.
O değil de niye kuramıyoruz abi? Ben onu çözemedim ya. Niye böyle oluyor?
Sen kurmada. Sende bir sorun var. Belli ki. Çünkü dün girdiğimizde 6 kişi girdik ve ne yaptıysak rahat girdik. Çok rahat girdik.
Ben de çözemedim.
Ben kuruyorum hemen.
Kur.
Attım davetini.
Şey yap. 3, 2, 4 kişi yap. 2 2. Ha, adamların şeyi bize inmiş ya resmen.
Attı mı?
Blood. Blood.
4 kişilik yapsana kanka. Şeyi de kapat, yıldızları. Sadece savaş olsun, fight olsun.
Tamam kapatıyorum ya. <sighs> Options.
Burayı mı seçtin? Kanka burası tehlikeli lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane cephe var. Şey var. Burada haberin olsun. Köprü var. <laughs> Burayı biraz düşür bence. Başka bir map seç. Tutamayız çünkü. 7 tane köprü mapı var. Şey var. Değişiyor musun map?
Hı?
Map'ı değiştir.
High Russians.
Kanka map'ı değiştir, map'ı.
Dur dur. Değiştireceğim onları ya. Gerek. Şimdi değil. Dur.
Açtım mı open public'i üst katı? Orayı açman lazım adamlar gelmesi için.
Hı. Açık açık görmüyor musun?
Gözükmüyor. Kilitli gözüküyor bende ya.
Hı.
Ah. Oğlum var ya, birkaç kişi de daha olsaydı oynardık. Zaza'yı çağırıyorum ya. <laughs> Diyor ki yok bende. Oğlum İlhan'da vardı. İlhan niye gelmiyor?
Çağırdım.
Kime?
İlhan'ı. Bakalım ya şey Steam'den attım istek.
Sen niye Alman oluyorsun kanka?
Oyunu.
Alman olmak istiyorsun.
Almanları severim. O yüzden. Ciddiyim. Almanları severim ya.
Ben Rusça da iyiyim ya. Geldi biri karşı. Partizan. Rus partizan. Belarus. Ne oluyor? Sovyet. O sen salonda mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
Ha. Çakurol. Çakurol. Dedem de.
Hmm.
Nasıl, rahat mısın dedenin yanında falan? Hani bir sıkıntı olmuyor değil mi?
Yani
Laf ediyorlar mı böyle?
baba ne gibi?
Mesela oyun oyna.
Söyle ben. Ha öyle mi? Öyle duyuyoruz onları ya. Öyle lafları duyuyoruz. Yapacak bir şey yok ona.
Sıkarlar ya. Yaşlılar şimdi şey ya bilmiyor. Oo kanka karşısı şey kullanacak. Havan topu, Luxury. Sıkıntı. Söyleyeyim sana. Sen niye Rus'a döndün lan?
Sen de Russun, ben de Rusum. Onlar da Rus, onlar da Rus. Rusları da demek istiyorum bir de ya. Rusları da severim, Almanları da.
Alman olsun lan.
Ama burada Rusların askerlerini severim.
Alman olsun lan.
Rusların askerlerini, Almanların tankını severim.
Tamam sen asker basacaksın Rus olsun. Bak bakayım basabiliyor musun?
Mode. Is party is not savage.
Ne oldu yavrum?
Biri bir şey indirmemiş diyor. Birisi bir şeyi indirmemiş. O yüzden ya
Ne oldu? Sen mi?
bir dakika ya. Dur. Ben bunların hepsini bir sileyim. O kostümlerin hepsini enabled yap. Tamam mı? Abi dur. Böyle yap bakayım. Bak. Ah! Daha demin olmuştu. Aha.
Sende bir şey var ha kanka. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Açıldı. Açıldı. Sende bir şey var ha. Sende oluyor zaten. Hani adam dedi ya, hatırlıyor musun?
Benim.
Bak.
Hı. Söyle söyle.
Yine warning. Yine warning dedi. Ha başladı.
Ya.
Geçen maçta dedi ya adam. Sana dedi ya şeydi. Kapkan dedi ya. Mark Kapkan dedi. Skill bilmem ne dedi ya sana. Niye öyle dedi anlamadım.
Ne?
Kapkan dedi. Skin bilmem ne dedi ya sana. Geçen maçta yine girememiştik, hatırlıyor musun bendeyken? Kanka yine map'ı seçtin ya.
Burayı
Bok iyi.
ne iyiydi?
Oğlum bak adamlar havan topu yapacak ona göre. 120 milimlik. Ben de 120 milimlik havan topu yapıyorum. Büyük ihtimalle bu da o komutanı almış. Bakayım. Yo o komutanı almamış salak. Güzel. Oo. Bakayım. Şu komutanına. 120'lik var. Ha. Bunda vardır. Evet. Havan topuyla short drop yapacak ha. Oy oy oy.
Tam öbürkü de tankçı.
Ben şey yapmayı düşünüyorum.
Haberin olsun. Bak öbürkü tank oynayacak kanka. Tamam mı? Bu da havan topuyla şey oynayacak.
Hı.
Asker.
Ben şey oynamayı düşünüyorum. Ortadaki adam var ya, Land Stand Leader Commander. Sherman çıkartıyor, ağır makinalı çıkartıyor ve Assault Group çıkartıyor. Bu aracı çok seviyorum çünkü üzerine şey koyuyorsun, uçak savar koyuyorsun.
Ben de şu adamın oynadığını mı oynasam, tank mı çıkartsam? Güzel tank mı yapsam? Alttaki tank oynayacak. Üstteki askerle şey oynuyor. Görüyor musun? Bak. Askerle şey vermiş.
Bak tank avcısı çıkartabilirsin.
House var.
Sen hem havan topu hem de tank avcısı olabilirsin. Bak sen partizan almışsın bir de.
Sağdaki.
Partizan tank hunter'ı. Gördün değil mi?
Ha.
Tank avcısı o.
Partizan iyi değil de ya soldakini oynayacağım ya sağdakini kanka. Sence? Soldaki güzelmiş. Tank yapamayacağım. Soldakini oynayacağım abi. Yalnız bu karda şey miydi lan bunlar yoksa? Üşüyor muydu o mu? İnşallah orayı açmamışımdır.
Yok ya. Üşümüyordur. Ne üşümez? Ne münasebet.
Üşüyor kanka. Her yerde şey var.
Ping falan mı var ya? Bu ne?
Ne?
Azıcık bir ping var sanki.
Evet.
Öyle mi?
Hafif. Kanka ben o zaman şeyi seçiyorum. Havan topu motor gurtla. Short seçiyorum.
Bekle şimdi seçme ya.
Adam da onu seçecek çünkü.
Tamam o zaman sen onu seç. Ben dediğim şeyi seçiyorum. Ortadaki adamı seçtim.
Kanka şu orta kuleye mi gideceğiz şimdi? Ne yapacağız onu anlamadım. Ben ortaya gidiyorum. Ortaya tutmaya gidiyorum şu an.
Tamamdır. Sen ortaya git. Ben alabildiğim yeri alıyorum. Köprüyü ben tutacağım.
Hangi köprü oğlum? Bak 1, 2, 3, işte önünde dedim sen 4, 5, 6, 7 köprü var.
Ay köprü yok değil mi? Doğru.
Köprüyü nasıl tutacaksın? Çok köprü var. Ben sana onu demek istedim, sen anlamadın.
Hayır hayır. Buralar kırılan yerler. Şey buz ya.
Kıralım mı ki?
Buz olduğu için köprüye ihtiyaç yok.
Köprüleri kıralım mı?
Şu ön safları tutacağız tamam mı? 3 tane yerdeki.
Ben şeyi tutuyorum. Şeye gidiyorum şu an.
Our superiors have given us 120 millimeter mortars. Mortar team has arrived.
Adamlar var yukarıda.
Ben savunmayı yapıyorum şu anda, tamam mı? Tamam.
Uçurdum adamları.
Güzel.
Nasıl olsun?
Alttan almışlar. Adam geldi alttan. Askerlerini
Oo.
çek oradan askerlerini.
Oo, aşağısı dolu kanka. Şimdi sıçtık.
Tamam.
Aşağıda. Hepsi aşağıda adamlar. Haberin olsun.
Tamam.
Dur. Aşağıları almamız lazım. Base'in hep orada.
Geri çek, geri çek askerlerini. Geri çek. Üstteki askerlerini geri çek. Duydun mu? Bana doğru geldiğinde saldırtacağım bunları.
Adamlar bizim burayı kırıyor.
Geliyor.
Dal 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 aşağıda. Gitme gitme gitme. Gitme, havan topluyorum oraya, gitme.
Tamam işte, dikkat dağıtıyorum.
Adam araba yapmış. Araba yapmış bak.
Ama
Kaçtı. Geç oraya.
İleri, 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 ileri.
Şey geliyor adam.
Abi üstteki askerimi kırmış ya. Kahpenin evladı.
Aşağı doğru girmemiz lazım kanka.
Fuel surplus.
Hı?
Aa, onu aldık. Güzel.
Şu aşağıya falan girmemiz lazım. Acil. Aşağıları almamız lazım. Adamlar her yeri kapmış.
Tamam ya, geliyor. İlerliyor musun? Geliyor.
Ne yapıyor? Burada adamlar.
Ev boş. İlerle. Senin olduğun yerde adam var. Heavy Machine geliyor sana doğru. Şş, ortaya bak, ortaya sen.
Yardım et ortaya bize.
Bu çok güçlü, bu çok güçlü, haberin olsun. Çek orduyu, geri çek, geri çek orduyu. Orduyu geri çek. 3 tane askerini geri çek, çabuk.
Oo, tank da var.
Tank askerlerini yaptın mı sen?
Adamlar fena geldi lan.
Ya ver şunu ya. Sinirim bozdu 2 dakika.
Ne ya?
Savunmayla uğraşırken bir yandan kale basamıyorum ben. Bunu nasıl yapıyor onlar ya?
Ulan düşmüyorlar da.
Ya arkadaş ya. Ananın. Abi ver ver. Ver, böyle bir şey yok.
Ne oldu lan? Açtık burayı. Sakin ol.
Açtık mı? Allah aşkına ya. Sinirim bozdu ya.
Niye?
Abi bir kişi iki kişiyle uğraşıyor. Sokacağım böyle işe ya. Neyle hangisiyle hangisini kapatayım anlamıyorum ki. Biri tutuyorum, diğer taraftan saldırıyor adam.
Şeyimiz kötü oldu ya.
Bu ne lan?
Ben ittiriyorum.
Bu özel yetenek mi bastı? Ne yaptı?
Hı?
Özel yetenek mi bastı? Ne yaptı bu?
Evet. Ya sabahtan akşama kadar özel yetenek basıyor zaten.
Sana dediğim hani şeydi. O yüzden dedim. Keşke şey yapsaydık.
More of our troops have been lost. Brave infantry have made the ultimate sacrifice.
Adamlar geldi aşağıya.
Ya bitti abi, bitti bitti. Böyle bir şey yok.
Shock troops have arrived. We are losing supplies to the enemy. The sector has been cut off.
Girdiler lan.
Our HQ is under attack. The enemy has killed another infantry squad.
Ver ver.
Abi düşmüyor tankları ya.
Ver ver.
Adam tankları düşmüyor lan.
We have failed the Rodina. We have failed ourselves.
Hı?
Ya gerek yok dedi. Ne yapacaksın Arif amca? Ben söyledim ona su almasını. Ya cevap da vermiyor zaten ya. Sorumsuz ya. Sorumsuz cevap vermiyor. Dün aradım onu 7 defa.